Herkese merhabalar. Bugün sizlere bisküvili, kakaolu sultan sarması hazırladım. Böyle gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, çok pratik bir şekilde hazırlıyorsunuz. Asla kırılma, çatlama, dağılma falan olmadan sultan sarmanızı çok rahat bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Hemen hazırlanışına geçelim. Öncelikle kullanacağımız bisküvileri iyice öğütmemiz gerekiyor. Burada bir paket sade petibör bisküvi kullandım. Dilerseniz kakaolu da kullanabilirsiniz. Bisküvilerimizi robottan geçirip iyice öğüteceğiz. Bisküvilerim iyice ezildikten sonra şöyle üzerine bir yemek kaşığı erittiğim tereyağını da ekliyorum. Tekrar robottan iyice geçiriyoruz. Tereyağının her yere nüfus etmesini sağlıyoruz. Şimdi artık tepsimize dökebiliriz. İçine tereyağını eklediğimiz için tepsiye döktüğümüzde böyle iyice bastırıp şekil verdiğimizde tereyağımız donduktan sonra bisküvilerimiz kolay kolay dağılmayacaktır. Yani bisküvilerin böyle kalıp gibi durmasını sağlayacaktır. Çok fazla dağılmasını istemiyoruz çünkü. İyice böyle her yerine dağıtıyorum. Bir bardak yardımıyla ya da isterseniz bir spatula yardımıyla böyle her yere güzelce eşit bir şekilde dağıttıktan sonra iyice böyle bastırın. Güzel bir taban oluşturuyorsunuz. Şimdi artık muhallebimizin hazırlanışına geçebiliriz. bir litre süt ekledim tencereme, üstüne bir su bardağı toz şeker ekliyorum. bir kahve fincanı un ve bir kahve fincanı nişasta ekliyorum. Mısır nişastası, buğday nişastası hiç fark etmiyor. İkisinden de yararlanabilirsiniz. Bir pakette kakao ekliyorum. Kakaolu yapacağım. Ee, eğer sade yapacaksanız kakao eklemeyin. Direkt böyle sade hazırlayın. Benim gibi kakaolu yapacaksanız bir paket kakao ekleyin. Ocağın üstüne almadan önce iyice karıştırmanız gerekiyor. Un, nişasta e, ve kakaonun iyice erimesi gerekiyor. Daha sonra ocağın üstüne alıyorsunuz. Devamlı karıştırarak böyle pişip koyulaşmasını bekliyorsunuz. İyice koyulaştıktan sonra, yani böyle fokurdamaya başladıktan sonra artık ocaktan alabilirsiniz. Ocaktan aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekleyip iyice karıştırıyorsunuz. Kakaolu muhallebimiz artık hazır. Hazırlamış olduğumuz bisküvilerin üstüne böyle her tarafına yayıyorsunuz. Tencereyle döktüğünüzde sadece bir bölgeye değil de böyle yayarak dökerseniz çok daha rahat edersiniz. Daha sonradan çünkü yayması problem olabilir. Yani bisküvilere yapıştığı için bisküviler dağılabilir. Onun için böyle dökerken her tarafına yayıyorsunuz. Kalan kısımları da böyle spatula yardımıyla çok hafif bir şekilde e, dağılmasını sağlıyorsunuz.
İyice dağıldıktan sonra böyle güzelce hazırladıktan sonra iyice soğumaya bırakacağız. Üstüne krem şanti dökeceğimiz için bunun iyice soğutmamız gerekiyor. Ee, sıcak halde dökersek krem şantimiz erir. Onun için böyle bir yarım saat kadar bekleyin. İyice donsun, böyle katılaşsın, soğusun. Ondan sonra krem şantimizi hazırlayıp üstüne süreceğiz. Burada ben e, bir poşet krem şanti ve bir su bardağına yakın e, sütle çırptım. Şöyle bir pakette iki poşet oluyor ya, bir paketin yani yarısını kullanıyorum. Yeterli geldi, hatta fazla da geldi diyebilirim. Çünkü çok fazla kalın bir zemin oluşturmayacağız. İnce bir zemin oluşturacağız. Onun için bir paketin yarısını kullanıyorsunuz. İster yarım bardak ister bir su bardağına yakın krem şantiye süt ekliyorsunuz. Kullanacağınız markaya göre süt miktarı değişebilir. Bazı markalarda biraz daha süt ekliyorsunuz. Bazılarına çok fazla süt eklediğinizde böyle su gibi oluyor, kıvam almıyor. Onun için dikkatli bir şekilde ekleyin. Kullanacağınız krem şantinin üstünde e, süt miktarı ne kadar gerekiyorsa onu eklemenizi tavsiye ederim. Bu arada e, sultan sarmamı ben yaklaşık bir beş saat kadar buzdolabında beklettim. Bir beş saat bekledikten sonra şu an çıkartıp dilimlere ayırıyorum. Dilimlerini istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Bu arada bir gece de bekletirsiniz, hiç problem değil ama en az beş saat bekletmeniz gerekiyor. Tam böyle iyice e, katılaşıp kıvam alabilmesi için. Dilimledikten sonra isterseniz e, sarmadan önce e, en başa meyve bırakabilirsiniz, e, kuru yemiş bırakabilirsiniz, çikolata bırakabilirsiniz, ne istiyorsanız. Ya da isterseniz böyle benim gibi sade bir şekilde katlayıp sarabilirsiniz. Bir spatula yardımıyla uç kısmını kaldırdıktan sonra rulo şeklinde sarıyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Uç kısmını kaldırdıktan sonra bir spatula yardımıyla rulo şeklinde sarıyorsunuz. Ben biraz böyle büyük dilimler e, kestiğim için spatula yetersiz geliyor. E, isterseniz bisküvi yerine Hindistan cevizi de serpebilirsiniz tabanınıza. Nasıl istiyorsanız ona göre hazırlayabilirsiniz. Daha önceden hazırladığım, yani tabanı Hindistan cevizi olanı da var. Onu da bitiş ekranına etiketleyeceğim. Merak ediyorsanız oradan tıklayıp bakabilirsiniz. Kırılmadan, çatlamadan çok rahatlıkla şekil verebiliyorsunuz. Sadece bisküvileriniz biraz dağılıyor. Ona da dikkat ederseniz dağılmadan hazırlayabilirsiniz. Yani sarabilirsiniz. Şimdi ben birazdan e, ince dilimler halinde keseceğim. Bu şekilde spatulama daha böyle e, denk geleceği için, aynı boyutta olacağı için daha rahat sarabileceğim. Öbürü çok e, büyük olduğu için spatula yetersiz geliyordu. Yani tam olarak kavrayamıyordu. Onun için bisküviler biraz dağıldı. Böyle bu şekilde spatulanın büyüklüğünde e, dilimler kestiğimde böyle rahatlıkla bisküvisi de dağılmadan e, rulo şeklinde sarabiliyorsunuz.
Böyle görüntüsü ve lezzeti inanılmaz güzel bir sultan sarması oldu. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Bisküvi gerçekten çok yakışıyor. Böyle hafif bir sütlü tatlı oldu. Yapımı da çok pratik. Çok pratik, inanılmaz pratik. Yani evdeki malzemelerle hemen beş dakikada hazırlıyorsunuz. Sadece biraz bekleme süresi var. Onun dışında çok fazla zamanınızı almayan, rahat, basit bir tatlı. Ben böyle kakaolu ve e, sade krem şanti kullanarak beyaz e, bir görüntü oluşturdum. İsterseniz böyle gıda boyasıyla da renklendirip daha böyle renkli renkli hale getirebilirsiniz. Değişik hale getirebilirsiniz böyle. Son bir kere daha gösteriyorum. Spatulanızla rahat bir şekilde kavradığınızda bisküvileriniz hiç dağılmıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Sultan sarmalarımız bu şekilde hazır. Böyle görüyorsunuz, inanılmaz pratik oluyor. Gerçekten çok kolay oluyor. Eğer böyle sultan sarması tarifimi yapıp beğendiyseniz videoyu beğenip daha çok kişiye ulaşabilmesi için videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.